Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biber kurusu nasıl yapılır onu göstereceğiz arkadaşlar. Yapımına başlayalım. Arkadaşlar bu şekilde kafa kısımlarını aldık. Şimdi ortadan ikiye doğruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde ortadan ikiye doğrayıp ortadan kesiyoruz. Hepsine aynı işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz bu şekilde yaptık. Birazcık göstermedik. Arkadaşlar isterseniz siz daha kalın, daha ince ya daha uzun, daha kısa yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu size kalmış. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde biz bir gün dışarıda güneşte beklettik arkadaşlar biberlerimizi. Şimdi gölge bir yerde çıtır çıtır kuruyana kadar bekletiyoruz ki yeşilliğini yitirmesin. Evet arkadaşlar, bu şekilde bizim biberlerimiz kurudu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yemyeşil. Arkadaşlar bu tarifle yaparsanız siz de aynı sonucu alırsınız. Denemenizi tavsiye ederim. Denemeyecek olanlara afiyet olsun. Hoşçakalın.